Reşat kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin abim, hoş geldin.
Bu salatalıklar ne böyle ya, dümdüz.
Allah sorma ya.
Vallahi çok güzel. Nereden aldınız bunları?
Yerli bunlar ha, üretici de Reşat de.
<laughs>
Ha, kayınpeder yetmişti, Allah rahmet eylesin de.
Allah.
Ha, nur içinde yatsın.
Kayınpederi bırakmış.
Ha, bırakmıştı. Hocam öyle de.
Fahri abi patlıcanlar da güzel.
Her şey güzel, her şey güzel.
Açın biraz sonra çek vereyim.
Tamam.
Bugün bayram pazarı kalabalık olur gari.
Olur, bugün çok olur hocam. Ellem olsun hocam ya. Ellem olsun.
Aa. Günaydın. Ha, ben ilk defa görüyorum bu işçiyi ya. <laughs> Mahmutlar köyünden.
Ben yardımcıyım.
Yardımcıya bugün bayram pazarı kalabalık olur gari. Sefer abi kestane var mı daha ya? Vallahi. <laughs> Maşallah.
Kestane olmadı lan. Ağustos ayında gelecek yine bak kestane.
Allah Allah. <laughs> Hava soğuk bugün ya. Abla kabakların da güzelmiş ya.
Güzel bu bayramlık, bu bayramlık.
Bunlar emek mi yapıyorlar insanlar?
Yok, kabak tatlısı.
Ha, kabak tatlısı, tamam. E biz de ekmek yaparken kullanıyoruz kabağı.
Biz de kabak tatlısı kullanıyoruz.
Sizin köyde kabak tatlısı yapıyorlar mı bayramda?
Ben ekmek yapmıyorum ki, nerede bu bayram?
Hayır, bayramda kabak tatlısı yapıyorsunuz mu?
Yok, bayramda baklava.
Ha, baklava yapıyorsunuz.
Evet.
Tamam. Emre dedi sen baklava yaptın mı?
Demirci'den alacağız baklavayı.
Ha tamam. Abi de hocam maşallah sosyal medyayı ne güzel kullanıyorsun ya. Müzikleri koyuyorsun koyuyorsun. <laughs> Emre abi hayırlı işler. Sende yeşillik yok mu daha?
Ha, ben de abi yok daha. Ben de olmaz.
Kuru fasulye, börülce, pekmez, badem, ceviz, makarna hepsi var.
Yaştan uğraşamıyoruz abi, yalnız ya.
Aynen. Sağ ol. Senden mübarek olsun. Hocam namaz kıldırıyor mu? Yağbasan'da. Sikörde imam var mı kadrolu? Ha, sen kıldırıyorsun. Tamam. Hatice teyze günaydın.
Günaydın, hayırlı sabahlar. Geçmiş kandiller mübarek olsun.
Sağ ol, senden mübarek olsun.
İyisin değil mi?
İyi Allah'a şükür. Sen nasılsın?
İyiyim, sağlığına dua ederim.
Allah iyilik versin.
Amin cümlemize.
Mustafa günaydın.
Sağ ol hocam, hoş geldin.
Maşallah çiçekler rengarenk.
Aynen hocam.
Sizin köyden Cengiz Öner miydi? Dün sana bir yorum yazmış. Hayırlı işler arkadaşım. Biraz sonra sana göstereyim onu.
Tamam hocam.
Oto kurtarma iş yapamam mısın köylerden? Arkadaşın.
Mehmet Özer var.
Ha hemen Özer. Nerede duruyor?
Turgut'ta duruyor.
Ne, sizin köylü mü?
Bizim köyde.
Aynen. Sana o yazmış bak.
Sağ olsun.
<laughs> Seni görmüş. Dün nasıldı işler?
Güzeldi hocam. Bereket versin.
Bayağı görmüşler mi?
Görmüşler.
Valla görüp de gelen oldu mu ya?
Çok.
Hadi ya.
Aynen.
Ha iyi ya, bak faydam olmuş demek ki.
Çok. Öyle böyle değil yani.
İyi.
Sağ ol hocam.
Ma bugün bunlar dün yoktu herhalde.
Maviler yoktu.
Ha.